üç nokta iki. Adaylar sınava girerken neleri yanında bulundurmak zorundadır? Sınava giriş belgesi. Adaylar sınava giriş belgelerini T C kimlik numaraları ve şifreleriyle Ö S Y M'nin H T T P S iki nokta üst üste slash slash A I S nokta O S Y M nokta gov nokta T R internet adresinden sınav tarihinin yaklaşık on gün öncesinden başlamak üzere edinebileceklerdir. Belgenin üzerinde adayın sınava gireceği merkez, bina, salon bilgileriyle fotoğrafı yer alacaktır. Hiçbir aday sınava giriş belgesinde yazılı olan salondan başka bir yerde sınava giremez. Sınava giriş belgesinde yazılı olan salondan başka bir yerde sınava giren adayın sınavı geçersiz sayılır. Adayın sınava gireceği binayı adres bilgisini teyin etmek amacıyla önceden gidip görmesi sınav günü adaya kolaylık sağlayacaktır. Sınava giriş belgesi adayların adreslerine gönderilmeyecektir. Adaylar sınavın ilgili oturumuna ait sınava giriş belgelerinin renkli veya siyah beyaz çıktılarını sınavda yanlarında bulundurmak zorundadır. Sınavın ilgili oturumuna ait sınava giriş belgesini yanlarında bulundurmayan adaylar sınav binasına alınmayacaklardır. Belge üzerinde adayın fotoğrafının bulunması zorunludur. Adaylar bu belgelerinin yazıcıdan dökümünü edinirken belge üzerinde fotoğraflarının görünür olmasına dikkat etmelidir. Belgenin ön yüzündeki Ö S Y M tarafından belirlenmiş bilgiler hariç ön ve arka yüzünde herhangi bir yazı, resim, işaret ve benzeri bulunduğu takdirde adayın sınavı geçersiz sayılacaktır. Sınava giriş belgesini kaybeden adaylar internetten yenisini edinebileceklerdir. Başvuru bilgilerini sisteme kaydeden ancak süresi içinde sınav ücretini yatırmayan adaylar için sınava giriş belgesi düzenlenmeyecektir. Fotoğraflı nüfus cüzdanı veya fotoğraflı Türkiye Cumhuriyeti kimlik kartı veya geçerlilik süresi dolmamış fotoğraflı pasaportun aslı. Adayların sınava girebilmeleri için iki bin yirmi beş Y K S'nin ilgili oturumuna ait sınava giriş belgesinden başka fotoğraflı nüfus cüzdanı veya fotoğraflı T C kimlik kartı veya geçerlilik süresi dolmamış fotoğraflı pasaportunun aslını yanlarında bulundurmaları zorunludur. Fotoğraflı nüfus cüzdanı veya fotoğraflı Türkiye Cumhuriyeti kimlik kartı veya geçerlilik süresi dolmamış fotoğraflı pasaport dışında Türk vatandaşlığından izinle ayrılanlar ve bunların kanuni mirasçılarına ait fotoğraflı pembe ya da mavi kartın aslı veya kartın edinme süresinde verilen ve yeni tip mavi kart teslim alınıncaya kadar geçerli geçici mavi kart kimlik belgesi. Pasaportları bulunmayan Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti vatandaşlarının fotoğraflı ve kimlik numaralı Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti kimlik kartının aslı. T C kimlik kartı edinme sürecinde İçişleri Bakanlığı Nüfus ve Vatandaşlık İşleri Genel Müdürlüğü tarafından verilen yeni kimlik kartları teslim alınıncaya kadar geçerli olacak Fotoğraflı, imzalı, mühürlü, barkodlu, kare kodlu veya fotoğraflı, barkodlu, kare kodlu geçici kimlik belgesi, T C İçişleri Bakanlığı Göç İdaresi tarafından verilen süresi geçerli uluslararası koruma statü sahibi kimlik belgesinin aslı. T C İçişleri Bakanlığı Göç İdaresi tarafından verilen süresi geçerli uluslararası koruma başvuru sahibi kimlik belgesinin aslı, T C İçişleri Bakanlığı Göç İdaresi tarafından verilen geçici koruma kimlik belgesinin aslı, T C İçişleri Bakanlığı tarafından verilen ikamet izni belgesinde ikamet izni, ikamet izni türü, insani veya uzun dönem yazanların ikamet izni belgesinin aslı da sınava giriş için geçerli kimlik belgesi olarak kabul edilecektir. Sınava giriş için geçerli kimlik belgesinde fotoğrafın olması zorunludur. Kimlik belgesinde fotoğrafı olmayan adaylar sınava alınmayacaktır. Bunların dışında sürücü belgesi, meslek kimlik kartları, öğrenci kimlik kartı ve benzeri diğer tüm belgeler sınava giriş için geçerli kimlik belgesi olarak kabul edilmeyecektir. Nüfus cüzdanında soğuk damga basılı olmalı, adayın sınav görevlilerince kolaylıkla tanınmasını sağlayacak güncel bir fotoğraf, parantez içinde sınav günü sınav görevlilerin sizi fotoğrafınızdan tanımakta güçlük çektiği takdirde sizi sınava almayabileceğini göz önünde bulundurunuz ve T C kimlik numarası bulunmalı, pasaportun süresi sınav günü itibariyle geçerli olmalıdır. Üzerinde soğuk damga veya adayın sınav görevlilerince kolaylıkla tanınmasını sağlayacak güncel bir fotoğraf veya T C kimlik numarası bulunmayan nüfus cüzdanları, parantez içinde T C kimlik numarası elle veya daktilo ile sonradan yazılmış veya ilave edilmiş olmamalıdır. İle geçerlilik süresi bitmiş pasaport kabul edilmeyecektir. Nüfus cüzdanında fotoğrafın olması zorunludur. Nüfus cüzdanında fotoğrafı olmayan adaylar sınava alınmayacaklardır. Dikkat! Nüfus cüzdanında, T C kimlik kartında, pasaportta, geçici kimlik belgesinde, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti kimlik kartında, pembe, mavi kartta ve sınava giriş için geçerli diğer kimlik kartlarında fotoğrafın olması zorunludur. Nüfus cüzdanında, T C kimlik kartında, pasaportta, geçici kimlik belgesinde, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti kimlik kartında, pembe, mavi kartta ve sınava giriş için geçerli diğer kimlik kartlarında fotoğrafı olmayan adaylar sınava alınmayacaklardır. iki bin on yedi yılından itibaren Türkiye Cumhuriyeti İçişleri Bakanlığı Nüfus ve Vatandaşlık İşleri Genel Müdürlüğü tarafından eski nüfus cüzdanları yenilenmeyerek yerine Türkiye Cumhuriyeti kimlik kartı verilmektedir. Sınava giriş için geçerli bir nüfus cüzdanı bulunmayanların Türkiye Cumhuriyeti kimlik kartını edinme sürecini de göz önünde bulundurarak fotoğraflı Türkiye Cumhuriyeti kimlik kartını edinmeleri gerekmektedir. Sınav binalarına girişte güvenlik ve sınav görevlilerince yapılan kimlik kontrolleri ve karşılaştırmalarda Nüfus cüzdanındaki yıpranma, güncel olmayan fotoğraf veya T C kimlik numarası, soğuk damga veya mühür eksikliği gibi nedenlerle oluşan tereddütlerin önüne geçmek, mağduriyetleri önlemek ve kimlik kartı kontrollerinin hızlı, güvenli ve sağlıklı yürütülebilmesi için adayların öncelikle eski nüfus cüzdanlarını nüfus müdürlüklerinden Türkiye Cumhuriyeti kimlik kartı ile değiştirmeleri ve sınava fotoğraflı Türkiye Cumhuriyeti kimlik kartının aslı ile gelmeleri önerilmektedir. Bu belgelerini eksiksiz olarak yanında bulundurmayan adaylar, mazereti ne olursa olsun sınava alınmayacaklardır. Bir aday bu belgeleri yanında olmadığı halde Ö S Y M sınav koordinatörlerinin, bina ve salon görevlilerinin veya Ö S Y M temsilcilerinin kararıyla herhangi bir salonda sınava alınmış olsa bile bu adayın sınavı geçersiz sayılacaktır. Sınav binalarında hiçbir eşya emanete alınmayacağından adaylar sınav binalarına bu belgeler dışında herhangi bir eşya, araç, gereç ve benzeri getirmemelidir. Sınavın yapıldığı her bir salona en az bir adet duvar saati, adayların sınavda kullanacakları gereçler, kalem, silgi, kalemtıraş, şeker ve peçete Ö S Y M tarafından sağlanacaktır. Adaylar sınava şeffaf pet şişe içinde su getirebileceklerdir.